Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir maçla beraber yine sizinleyim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maç olacağına inanıyorum. Bakalım nasıl oynayacağız ve neler olacak. <clears throat> Win alacağız mı? Alamayacağız mı? Yoksa son adamla mı öleceğiz? Evet, benim en sevmediğim durum arkadaşlar ve hep yaşadığım bir durum. Bakın, o kadar ilerliyorum, tamam mı? O kadar ilerledikten sonra son adamı ölüyorum ya. Var bir çok sıkıntı. Bunların sesi niye geliyor?
Good luck, mates.
Evet. Şimdi arkadaşlar, şuraya bakalım. Şu sandığı bir açalım. Beleşçiliktir kardeşim. Teşekkürler Enes Bey 63. Şu sandığı da bir açalım kardeş. Beleşçilik. Harbi beleşçilik. 2v2. Teşekkür ederiz. Bunda da benim aynı set. Evet, Arda adam ayakkabı giymiş. Biz giymedik ama olsun. Giyeriz ya. Evet, gölge asfası eskort uçaklar bizde. Uçak da bizde, güzel. Kardeşler, şimdi şu Crabgrass'a atlayış yapacağım. Evet abi, şu Crabgrass'a bir atlayalım. Evet, şu Crabgrass'a bir yürüyün abi. Lan. Lan gitmedi Crabgrass'a. Harbi gitmedi. Neyse arkadaşlar, biz o zaman şu eve inelim. Şuradaki evlere. Bu eve adam indi çünkü. Baksana, adam iniyor. Abi var ya. Aha. Paraşütün güzelmiş. Ya bir silah ver be. Heh. Ver ver ver. Sen lütfen orada. Aferin sana. Ver şunu. Lan. Bak. Ay, 3x'i çaldı. Seni var ya oğlum. Oğlum bak, 7.62 yok. Çift AK'liyim. Hiç mermi yok. Sağ sol binada adam var. Oho abicim siz. Bu ne abi ya? Burada adam var bu ara arkada. Adamın indiğini görmüştüm. Neyse, AK odamı ötletir de. Ben şuradan bir şeyler toplayayım. Sonra basacağım zaten adamı. Ya direkt alacağım arkadaşlar zaten de. Şu UMP'yi alayım bari. Şimdi şuradan bir lootlanalım hızlıca. Hadi be kardeş. Güzel bir 7.62 ver. Çok az 7.62 ver. Geliyor biri. Aha adam.
Ya bak kilimi çaldı şerefsiz ya. Arkadaşlar bu kill çalma meselesine çok sinir oluyorum harbi ya. Ben onu alacaktım kardeşim. Neyse 3x'imiz oldu en azından. Lan gir. Ya oğlum bir git ya. Bug yapıyor. Neyse arkadaşlar. Bir tane kilimiz şu an çalındı. Bir arkadaş yüzünden. Evet bu adam sağ olsun. Heh 7.62 çok şükür. Şimdi abi. Ha 7.62. Güzel. Bak burada adam var ha. Arkadaşlar o kill çalma kötüydü. Şu an ben 2 kill sayarım abi. O ne ya öyle tam ona sıkıyordum UMP mermiyi yenilerken çaldı herif. Şöyle bak ya. Tamam. Şu buradaki ne yaptı anlamadım onu da. Bayağı zaman geçti üstüne. Sal abicim. Yürü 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 bas bas bas. Buraya dur. Oğlum dursana. Araba. Ne yapıyorsun oğlum? Şuna bak ya. Arkadaşlar. Gerçekten bir an öleceğim diyordum koptu ha. Evet tamam. Şuradan bir 556 bulursam var ya. Aa 3x. Bu aralar ne kadar 3x buldum da. Adamın yalnız durması benim için çok iyi oldu yani. Nerede durduğunu falan bir şeyler tespit ettik orada da. Bir 556 ver be kardeşim. Heh heh çok teşekkürler. Ver. Kompansatör takalım. Dur kardeşim. Dur kardeş dur. Dur şuna bekle yazayım mı? Kardeşim dursanıza. Abi adam sapık çıktı ya. Bir durmadı.
Evet abi, burayı da lootladık. Şuraya da bir bakayım, ne olur ne olmaz. Bak. Bakmanın yararları. 3 seviye çanta bulduk oğlum. Kim verir bize 3 seviye çanta? Geldim geldim. Aa bak 556 bulduk. Hadi ya, senin beklediğin için çok teşekkürler kardeşim. Bunu geleceğim. Geldim. Çok teşekkür ederiz harbi. Lan. Ne alaka? O indiler aşağı. Uy! Arkadaşlar. Yürüyün lan. Yürüyün abi. 1 vs 2. Adamlara bak be. Arkadaşım bay sonra bir de oyun oyna. Yok öyle bir dünya kardeşim. Dur arkadaşım, seni de kurtaracağım, bekle. Bak. Dur şunu kurtaralım. Abi adamlara bak be. 2, 2, 1 vs 2 attık ha. Güzel attık yalnız. Harbi güzeldi. Şu 556'ları alalım. Adamlara bak. Oğlum siz kim, beni almak kim be? Siz kolay kolay beni mi alacaksınız oğlum? Bir yürüyün ya. Yürü yallah. Ya Midstein'e ne giriyorsun ya? Arkadaşlar bakın, bu bir salaklık harbi. Bak adam gördü bizi. Kaç kaç kaç. Oo. Bak bunun yüzünden böyle bir yere geldim ben. Gel kurtarayım bari. Ha, adam baskına geliyor. Bunu alalım.
Arkadaşlar. Çık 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 çık. Benim buradan hemen çıkmam lazım. Yoksa ötletir bunlar beni. Bayağı kişi var çünkü. Midstein inanılmaz kalabalık abi. Kaç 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 kaç. Of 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 of. Lan burası da mı dolu ya? Dur ben şu yanlardan arkadaşlar. Şu Midstein'den bir kaçayım. Çağır şunu. Arkadaşlar win almak istiyorum da. Nasıl bilmiyorum. Bak tekerimizi almışlar. Ya oğlum Midstein'e gideceksen git Allah aşkına ya. Git sonra öl salak. Git sonra öl. Abicim. Kankalar bakın bu Midstein gidilmez. Gerçekten gidilmez. Şimdi bu araba sürerek ses veriyor bu salak. Ya onu söyleyeyim, affedersin salak dedim ama yani. Gerçekten o araba sürerek şimdi bu arkadaş ses veriyor. Bak şimdi Midstein'e gidiyor. Midstein'de 50.000 tane adam var. O ölecek orada. Neyse şurada araba varmış, iyi var. <clears throat> Arkadaşlar madem bu Midstein'e gitti buna yardım lazım. Dur. Şimdi abi. Şurada bir drop var. Air drop var. Şurada da bizim 4 numara var. <clears throat> Şimdi abi iki ihtimal var. Bu Midstein'deki adamlar çıkacak değil mi? Bak. Bunları çekeceksin böyle. Tamam mı? Böyle herifleri çekmezsen bunlar seni gebertir. Uzak temas abicim. Şimdi o 4 numara önümüzdeki adam. Ben de onun arkadaşı. Şimdi şurada bir durum değerlendirmesi yapacak olursak arkadan güzel bir şekilde bakalım. Gördüm yerini adamın. O 7. Şimdi ben onu oradan çıkartayım. Heh. Lan.
Ay. Var ya, son anda baydım onu. Bu beni götürürdü. Buradaki herif beni götürürdü yalnız. Bunu hemen çekelim. Bu çok tehlikeli. Bir sıktı Uzi ile var ya. Lan. Lan. Burada da adam var. Tamam. Oğlum oradan çıkarsan indiririm yalnız. O bir gösterse indireceğim onu. Hah, gösteriyor. Aferin. Helalsin. Şimdi abi. Sakin. Ha, kaçıyor. Bak bu Midstein'e pus. Oho. Gel gel gel. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kardeşim. Oh. Açık açık koşmak ha lan. Uy. Gelin bana. Gel bana. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı kurtarın. Tavsiye ederim. Niye bu kadar açık kurtarıyorum? Çünkü gerçekten çok güzel. Midstein'den 11 kila. Livik'te 11 kila. Güzel maç arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Kaç kişi öldürdük abi biz bu Midstein'in çevresinde. Son adam bu arada. Yanlış anlamayın yani. Son. Şimdi deli gibi 556 yaktım. Şunlardan 556. Bu adamda vardı. Çünkü bunun M200'ü vardı. Garanti var. Oh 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 maşallah. Çok teşekkürler. Lootlar için sağ ol. Lan alan geldi. Sür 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 sür. Al şunu da. Gel buraya.
Bak abi, arkadaşın niye almıyorsun oğlum? Niye beni alıyorsun? İyi oynuyorum diye mi? Abi bazı adamlar gerçekten değişik oluyor. Bak burası yalnız var ya, enerji falan hiçbir şeyler sağlık basmak için çok iyi yermiş. Uy efsane yer. Baksanıza arkadaşlar. Harbi efsane yer. Neyse. Şunu bir basalım. Bak abi enerjilerini içeceksin ya harbi böyle. Şimdi sıkılıyorsun, tam adam vurmak istiyorsun. Oğlum zaten son adam. 11 kilim var be arkadaşlar. 11 kil. İnanılmaz. Çok güzel geçti maç. Yalnız o Midstein'in orası var ya, çok güzeldi be. Uzi'li adamı aldım. Bunu aldım. Onu aldım. Yani harbi çok iyiydi ya. Ben çok sevdim arkadaşlar. Bu maç gerçekten, bu video efsane oldu. Çok güzel maçtı. Kombinle efsane bir maç. Yani bu videoya ne diyeyim biliyor musunuz? Son zamanların en iyi killi bir maçı. En iyi 11 kill ha. 12 kill olacak inşallah arkadaşlar. Ya bu son adam, aha, ses veriyor. Ya abi 12 olabilirdik. Neyse arkadaşlar, efsane bir maç ve win ya. Ya 11 kill arkadaşlar, ne diyeyim? Bakar mısınız arkadaşlar? Efsane maç. Abi var ya, çok güzel maçtı be arkadaşlar. Gerçekten bakın kaç artı aldık. Of. Gerçekten efsane bir maçımızda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bakın oh ver madalyaları ver. Arkadaş uy otoriter de aldık. Güzel. Arkadaşlar efsane maçtı gerçekten. Bakın şuna bakın şuna bakın. Uf 11 kill 2 asist 1633 hasar arkadaşlar. Harbi efsane maç. Gerçekten 1633 hasar arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz şu şeylere ya? Gerçekten çok güzel maçtı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay sizlere.